Merhaba arkadaşlar, size oda mezarlarını göstermek istiyorum. Daha önce, yıllar önce açılmış taşlarını göstereceğim. Burada 3-4 tane oda mezar varmıştı. Yıllar önce açılmış ve kenarlara serpiştirilmiş taşlar. Şurada taşları duruyor. Zamanla kapanmış. Evet. Burada bir figür var. Muhtemelen insan başıymıştı. Zamanla silinmiş. Şu kenarlarda çiçekler falan varmıştı. Burası da bu taşın altlığı sanırım. Ölüyü buraya koyuyorlarmıştı. Şurada daha güzeli var. Bu daha büyük. Evet. Burası da yıllar önce dönem soygunu olmuş. ASLAN resimleri var. Kabartmalar. Alt tarafta öküz. Dönem soygunu olmuş mezar taşları bunlar arkadaşlar. Lahit mezarlar. Keşke bunları güzel bir yere götürseler de orada sergilense. Buralarda çift sürerken filan traktörler üzerinden geçiyor ve taşlar mahvoluyor. Şuralar filan hep kırılmış, mahvolmuş. Kaç bin yıl dayanmış ama biz insanoğlu mahvetmişiz. Evet, şurada aslan ineği yakalamış bir şekilde. <clears throat> Çok güzel aslında bu. Bunu götürseler iyi olur müzeye. Mükemmel bir örnek. Şu toprağı filan şu tarafta güzel görünüyordur ama hiç dokunmayalım. Şurada öküz başları şöyle gidiyor toprağa doğru. Açılmış bir mezar arkadaşlar bu. İşte bunu götürecekler müzeye, müzede sergilenecek. Şöyle kapı biçiminde burası. Yaklaşık 1800 yıllık filandır bu. Roma mezar. 10 numara bir mezar. Bu yanda veya alttaymıştır bu şekil. Bunun üstünde, bu kenarlarındaymıştır muhtemelen. Bunun şuralarda resimler olabilir ama toprakla kapalı olduğu için hiç açmaya gerek yok. Kaçak kazıya girer. O yüzden dokunmayalım. Şuralarda bunlar hep aynı mezarın kenarları bunlar.
Gayet güzel. Bu zamana kadar sapasağlam kalmış. Burada bir kurtarma kazısı olsa sonra müzeye götürülse çok iyi olur. Veya bunun üzerine tarla sahibi kapatıverse o da olur. Çünkü kaçak kazı yapılır burada, yaparlar ve açılmadı zanneder. Çoğu defineci öyle. Bir tane taş gördü mü hemen orada hazine var diye düşünüyor. Aslında hazine falan yok. Örneğin burada hiçbir şey çıkmaz. Çünkü daha önceden açılmış bu mezar. Veya salak salak kanallarda işte kayanın ortasını açıyorlar. Hazine buldum diye insanları kandırıyorlar. Aslında normal replika paraları koyuyorlar işte. Ondan sonra buldum eski Roma, Bizans paralarını diyor. Aslında hiçbir şey bulduğu yok. Sadece insanları gaza getiriyor işte. Hayal hayal peşinde koşturuyor. Bir şey de çıktığı yok. O yüzden her gördüğünüz videoyu da inanmayın arkadaşlar. Kayanın içinden bir şey çıkıyor falan diye. Kasa bulduk bilmem ne bulduk diye göstermeye çalışıyorlar. Şeyin çıktığı yok. Açılmış mezar. İçinden bunun hiçbir şey çıkmaz buradan. Bunun müzenin gelip kurtarma kazısı yapması gerekiyor. Teşekkürler arkadaşlar videoyu izlediğiniz için. Hoşça kalın.